Herkese selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Haftanın ilk videosu için yollardayım. Bu arada haftanız güzel geçsin, keyifli geçsin. Ya, bütün planlarınızın ve hayallerinizin gerçek olduğu muhteşem bir hafta diliyorum size. Bu dönemlerde her ne kadar zor olsa da. Yani zor olsa da dedim ya, gündemi, haberleri ve Twitter'ı takip ediyorsanız zaten huzurunun ve keyfinin yerinde olması gerçekten de çok zor bir hal alıyor. Yine de ailemi motora nasıl ikna ederim videosuna göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzel hikayeler, çok güzel mesajlar geliyor bana. Abi işte ailemi ikna edemiyordum, sayende edebildim. İşte videoyu gönderdim, izlediler, ikna oldular gibi mesajlar geliyor. Tabii bu da beni çok mutlu ediyor. Yani sizleri böyle sevinçli görmek, benim bir videom sayesinde böyle sevinçli görmek beni inanılmaz mutlu etti. Yani o videoda da anlattığım gibi aileler çok fazla endişeleniyorlar, çok fazla stres oluyorlar. Haklı olarak tabii ki de bilmedikleri şeyden. Ama işte aman çocuğumuzun hayatıyla oynamayalım derken belki de çocuğunun gerçekten de hayatıyla, kariyeriyle oynuyorsun, farkında değilsin. İşte birazcık da buna farkındalık yaratmaya, siz genç kardeşlerimizin de körü körüne bir şey istememesiyle alakalı farkındalık yaratmaya çalıştım. Ve onu da tepkilerle görüyorum ki mesajlar yerine ulaşmış. Arkadaşlar motovlog çekmek, özellikle de böyle trafikte motovlog çekmek gerçekten çok zor olabiliyor. Yani hatta bazen çoğu videomda tabii siz fark etmiyorsunuz ama atıyorum ki X bir yerde başlıyorum ama trafikten dolayı konuşamıyorum, edemiyorum. Konuşmaya başladığım yer bambaşka bir yer oluyor. Tabii bu da biraz benim canımı sıkmıyor değil. Yani ben nerede planlıyorum, konuşma nerede başlıyor diye. Neyse, ne yapalım, önemli olan karşılıklı konuşmak, sohbet etmek. Millet, bugün sizinle konuşmak istediğim bir konu daha var. O da Hatay ve 11 ilimizde olan deprem felaketiyle alakalı. Bugün 8 Mayıs Pazartesi. Bugün Oğuzhan Uğur Mevzular Açık Mikrofon deprem özelin fragmanı yayınladı. Ve yani gerçekten daha fragmandan bile yani içimizi ürperten, tüyleri diken diken eden, gözlerimizi dolduran bir fragman izledik. Ve bu fragmanı izledikten sonra da dedim ki yani biz uzaktan gerçekten de ne kadar çabalasak da orada yaşananlara empati yapamayız. Yani öyle acı hikayeler, öyle acı senaryolar var ki yani filmlerde göremeyeceğimiz, en baba dramlarda izleyemeyeceğimiz ya da kitaplarda okuyamayacağımız hikayeler var orada. Ve yani maalesef ki evet, hayatın akışından dolayı, hayatın bir şekilde devam etmesinden dolayı, hepimiz de bu zor günlerde ayakta kalmaya çalışmamızdan dolayı arkadaşlar maalesef ki Hatay'ı ve deprem bölgesini unutuyoruz. Yani tabii şöyle de bir şey var. Beyin de acı olan şeyleri, yani bu bilimsel bir şeydir. Beyin acı anıları unutmaya çalışır. Yani bu sadece aa bak gördün mü sen umursamazsın, sen unutmaya çalışıyorsun, sen unutuyorsun diye bir şey de değil yani. Beynimiz de kendisini korumak için bu acı anıları unutmaya çalışıyor. Yani şu şöyle bir şey de değil. Kimseye tutup da ya bak gördün mü sen hayatını böyle geçiriyorsun. Bak günlük gülistanlık normal anına döndün. Bak kahkahalar atıyorsun, bilmem ne yapıyorsun diyemeyiz.
Dememeliyiz. Yani öyle bir eleştiriyi hiç kimseye yapmamalıyız. Ama yine de ben o fragmanı izlediğimde inanılmaz kötü oldum. Tekrardan o günlere döndüm. Çok üzüldüm. Ve yani oradaki bütün vatandaşlarımıza, bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize Allah'tan sabır diliyorum ve güç diliyorum. Yani arkadaşlar bugün bu konuya yer vermem asla sizin modunuzu düşürmek ya da pesimist bir yaklaşımla canınızı sıkmak için değil. Evet, hayatlarımıza devam etmek zorundayız. Kendi ruh sağlığımızı da korumak zorundayız. Kendi hayatlarımızı da bir şekilde idame ettirmek zorundayız. Bu böyle maalesef ki. Ama bugün tabii ki de o videoyu izledikten sonra ben de çok etkilendim ve bugün bu videoda bu konuya yer vermek istedim. Aslında bambaşka bir şey konuşacaktım ama yani bu duyguları eğer üzerine örtüp başka bir şey konuşsaydım o da herhalde yapmacık olacaktı ve size de geçecekti bu. Bugün o videoyu paylaştıktan sonra Oğuzhan Uğur altına şöyle bir şey yazmış. Normalde böyle bir şey asla rica etmem ama lütfen bu videoyu paylaşın. Elimizden geldiğince fazla kişiye ulaştıralım diye. Tabi Oğuzhan Uğur gibi elini taşın altına koyan bir arkadaşımız da böyle bir şey rica ederse biz de onu emir kabul ederiz. Ve ben de bugün bu videonun kapanışını Mevzular Açık Mikrofon Deprem Özel'in tanıtım videosuyla yapmak istiyorum. Arkadaşlar sizden de ricam lütfen videoyu sonuna kadar izlemeniz. Hatta videonun normal linkini de atacağım. Etrafınızda izlemeyen insanlar varsa da onlara da izletmeniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mevzular Açık Mikrofon bir siyaset programıdır ama bugün burada siyaset konuşmayacağız. Siyaset bizi dinleyecek. Sorunlarınıza, sıkıntılarınıza, ihtiyaçlarınıza kulak kabartacaklar ve eminim inşallah, umarım ne sorunuz varsa hepsini çözmek için ellerinden geleni yapacaklar.
Kimse bizim onlardan bir şey istememizi beklemesin. Burada insanlar halen aç, açıkta, dışarıda, evsiz, barksız, işsiz bir şekilde kalıyor ve unutulduk. Kimse de kusura bakmasın.
İsimleri yazmıyor mezar taşlarında ama kimse İstanbul'da kimsenin umurunda değil bu durum. Herkes unutmuş, hayat devam ediyor.
İnsanlar bu depremden sonra güldüler ama sırıtmadılar. İnsanlar oynadılar İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da belki ama göbek atmadılar. Herkesin aklı burada. Öyle ki bu programı çekeceğimizi söylediğimizde aldığımız o binlerce, yüz binlerce olumlu mesaj insanların kulağının ve gözünün burada olduğunu gösterir. Yalnızca onlara gösterebilecek bir mecra gerekir. O da bugün haddimiz olmadan biz oluyoruz. O sebeple Mevzular Açık Mikrofon'a hoş geldiniz demiyorum. Hoş bulduk. Her zaman yanınızdayız ve her zaman yanınızda olacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Benim kardeşim enkaz kaldırma çalışmalarına yardım ederken yağmacı zannedilip darp edildi bakın. Darp edildi. 3-4 tane depremzede çocuk bu şekilde katledildi, öldürüldü. Benim kardeşimi geçtim. Depremzede bir tane baba çocuklarının enkazının başında beklerken adam darp edildi ya. Bunun cevabını niye kimse veremiyor? Hakkımı da helal etmiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok kıymetli burada olmanız. Dert ortağı olarak görüyorum sizi. Bugün benim doğum günüm. Benim doğum günümü her sene ilk halam kutlardı. Bugün halam kutlayamadı. Ben onun mezarına gittim.
Çocuğum o günden sonra kayıp, eks olmuş bir vaziyette ceset torbasına koyuyorlar. Annesinin 14 yaşındayken kestirdiği saçını verdik. Savcıya teslim ettik. Sayın savcı delil torbasına koydular. Maalesef çocuğumu kaybeden kişiler delilimizi de kaybettiler. Son umudumuz olan delilimizi de kaybettiler. Benim tek evladımdı. Ülkesine faydalı olsun diye elimizden geldiğince anne ve baba olarak onu yetiştirmeye çalıştık. Bizi bir günden bir güne üzmedi. Allah da kendisini üzmesin. Şimdi ben ilk defa bir şey açıklayacağım. Bugüne kadar açıklamadığım bir şey açıklayacağım. Bizim çok uzun yıllar çocuğumuz olmadı. Biz çocuğumuzu devletimizden evlatlık aldık. Biz onun anne ve babasıyız. Sadece biyolojik anne ve babası değiliz. Dolayısıyla DNA bizim için çok önemliydi. Tek DNA örneği bulabileceğimiz saçıydı. Ama maalesef onu da devletimiz kaybetti. Ben üzüntümden geçtiğimiz hafta bir kalp krizi yaşadım. Ben kızımı çok özlüyorum. Söyleyebileceğim tek şey bu. Çok, çok özlüyorum.
Ahbaba çadır satan Kızılay hakkımı helal etmiyorum abi. Şehir dışında kira fiyatlarını uçuran fırsatçılara hakkımı helal etmiyorum abi. Ortak yayın yapıldı. O paralar toplandı. O paralar nerede abi? O paralar bize mi harcanacak? Bize harcanacaksa biz neden hala su sıkıntısı yaşıyoruz burada?
Deprem günü Mersin'deydim, üniversitedeydim. Ailem Hatay'daydı. Ailemi depremde kaybettim. Annemi, babamı, iki erkek kardeşim ve abimi. Kız kardeşim ısı yok dedikleri yerden çıktı canlı şekilde. Ankara'ya hastaneye gitti. Ayağını kesmek zorunda kaldılar. Ailemizin acısını yaşayamıyoruz. Borçlar, alacaklılar bizi bulmaya başladı. Daha ben 20 yaşındayım ve bu kadar sıkıntıyı kaldıramıyorum.
Merak etme, bunu tek başına kaldırmana asla müsaade etmeyeceğim. Söz veriyorum. Sen rahat ol. Estağfurullah. Bundan sonra ne yaparım, ne ederimi düşünmeden konuş ne olur. Rahat ol.
Benim elimde bu kadar delil varken ben neyi bekliyorum? Yavrularımın ölüme sebep olanların bir an önce tutuklanması için, bir an önce gözaltına alınması için ne bekliyorum? Ben enkazın altında kalsaydım benim oğlum da benim için aynı mücadeleyi verirdi, biliyor musunuz?
Takip edeceğim. Şu söylediğiniz cümleyi milyonlar duyacak, şu söylediğiniz cümleleri yetkililer duyacak ve ben duyduklarına emin olacağım. Hiç merak etmeyin, gönlünüzü ferah tutun. Bunun sonu adalet olacaktır. Bana güvenin ne olursunuz.
Çok teşekkür ederim.
Hiç merak etmeyin. Sağ olun.
Bana fırsat verdiğin için çok teşekkür ederim gerçekten.
Estağfurullah.
Ben mühendis değilim ama Amik Ovası'nın üstüne havalimanı yapılmayacağını biliyorum. Amik Ovası'nın üstüne Hatay'ın en büyük hastanesinin yapılmayacağını biliyorum. Hatay'da en ufak bir afette bize yardım edecek illerin aynı fay hattında olmaması gerektiğini biliyorum. Ben öfkeliyim Oğuzhan. Yasın 5 evresi vardır ya, ben öfkede kaldım. Üzülmeyeceğim de bir süre daha. En azından ayağa kalkana kadar bu şehir.
Ben 6 gün boyunca annem ve babamın yanarak ölmelerini izlemek zorunda kaldım. Annem ve babamın bedeninin çıkmasını geçin, kemikleri dahi çıkmadı o enkaz yanından. Ben sadece annemi babamı kaybetmedim, çocukluğumu kaybettim, İçinde huzur bulduğum yuvamı kaybettim. 18 yıldır tanıdığım, bildiğim 370 komşumu kaybettim. Ben doğup büyüdüğüm memleketimi kaybettim. Eğer benim için bir şey yapmak istiyorsanız bana annemi ve babamın ölüm belgesini verin. Mehmet Özat'ın yargılanmasını sağlayın. Canımdan çok sevdiğim annemi babamı kaybettim. Bir mezarı bile çok gördünüz. Bari bunu çok görmeyin. Teşekkür ederim.
Ben İskenderun'dan geliyorum. Ben buraya geldiğimde evet ilk arkaya oturdum. Hissettiğim duyguyu söyleyeyim size. O kadar çok ihtiyacımız var ki. Gerçek duygularla, samimiyetle bizi birinin dinlemesine ihtiyacımız var. Şu an siz ne kadar iyi geliyorsunuz belki şu tavrınızla. Çok ince ince, dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Zamanınızın sadakasını verdiğiniz için. Parasının sadakasını herkes verir.
Depremden sonra sanki hiçbir şeyimiz yokmuş gibi, sanki bizler dilenciymişiz gibi tavırlar gördük. Bu bizi en çok yaralayanlardan bir tanesi. İkinci olarak şunu söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti gibi koskoca büyük bir devlet eğer bu GSM operatörlerinden hesap soramıyorsa bu da bizim ayıbımız olsun.
Bizim bundan sonraki geleceğimiz ne olacak? Elle tutulur bir cevap istiyoruz. Muhatap da yok, evet. Muhatap da istiyoruz.
Biz hepimiz kardeşiz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.